Pardon bayan, bakar mısınız? Kitaplarınız düştü. Sonra kalbim düştü ellerinize. Hadi kalbimi geri versenize. Ben hiç böyle olmamıştım. Hiç bu kadar zevk almamıştım yaşamaktan. Hani yakından olmasa da sevdaya dalmışım. Öylesine, uzaktan. Pardon bayan, bakar mısınız? Sevmek nedir bilir misiniz? Sevmek bazen kavuşmaktır. Dindirmektir hasretini. Sonra, sonra sarılmaktır sevdiğine, sıkıca, hiç bırakmayacakmış gibi. Sevmek bazen kaybetmektir. Sevdiğini bile bile, göz göre göre kaybetmektir. Eğer hissetmiyorsa sana karşı hiçbir şey, eğer mutlu olabiliyorsa sensiz de, bırak o mutlu olsun. Sen zaten içinden seviyorsun, yansıtmıyorsun dışarıya hiçbir şey bir zerre kadar. Bırak, bırak mutlu yaşasın sevdiğin, yaşayabildiği kadar. Bir de bayan, sevmek çok yalan söyletir insana. Sakın yanlış anlama. Sadece ama sadece kaybetmemek için söylersin. Arkadaş dersin, dost dersin, kardeş bile dersin. Bir tek seni seviyorum diyemezsin bakıp da gözlerinin içine. İşte, işte en çok bu gidiyor be adamın gücüne. Pardon bayan, bakar mısınız? Bakmazsınız değil mi bu tip size? Halbuki bu tipsiz öyle bir bağlandı ki size. Tam gönül kapısının ortasındasınız. İçeriye siz girmezsiniz, dışarıya gönül bırakmaz. Bu gönül sizi sizsiz de sever, asla bıkmaz. Ama içten, ama sessiz. Ya gelirsiniz mutlu olur, ya da kalır kimsesiz. Pardon bayan, bakar mısınız? Şimdi düşündüm de bazen çok utandım, bazen ayıp ettim. Hayat bana hep tek seçenek sundu. Bu kez harbiden kaybettim. Kaybettim.